İnsanların eleştirdiği nokta bu. Türkiye'de spor basını oyuna yönelik sorular sormuyor hocalara. Ha, hocalar bunu ne kadar istiyor o da ayrı konu.
Peki şimdi e, Fenerbahçe'yi kapatıp Beşiktaş'a geçelim.
Evet.
E, Beşiktaş Alanyaspor'la, deminden beri Alanya, Alanya'dan da bahsettin sen. E, Alanyaspor'la biliyorsunuz maç yaptı. Alanya deplasmanına gitti ve e, oradan yenik bir şekilde döndü. iki bir maç skoru da. Şimdi e, Beşiktaş aslında bir yerde takıldı oldu. Çünkü iyi bir gidişatı vardı. Alanya engeline takıldı diye hatta başlıklar atıldı. E, senden başlayalım bu kez. E, sence büyük bir engel miydi?
Alanya Erol Hoca'yı gönderdi, şampiyonluğa oynuyor demek istiyorum. Ama öyle.
Erol, Erol Hoca büyük bir kim var şu an stüdyoda?
Öyle ama Alanya Erol Hoca'yı gönderdi, şampiyonluğa oynuyor.
Ama bir şey söyleyeceğim yani şimdi bak bakış açın bana çok şu an ters geldi. Neden? Çünkü daha e, ligin başındayız ve zaten ligin başında Erol Hoca da Alanya, Alanya'yla şampiyonluğa oynadı.
Evet evet. Kesinlikle katılıyorum. Yani şimdi Erol Hoca'nın Alanya kariyeri iyiydi.
Yani ilk yarılarda Yeni Malatya'yla da oynadı.
Evet evet.
Yeni Malatya'dayken de hatırlıyorum ben ilk yarı bitene kadar e, zirvedeydi yani.
Hı hı.
Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsun.
O sene de o sene Türkiye Kupası'nda yarı final oynadı. Galatasaray eledi. Geçen sene de Alanya ile Türkiye Kupası'nda final oynadı. E, bu süreçte de hep ligde ilk dört, ilk beş hep oralardaydı.
Ligde lider ya, evet evet. Hep ikinci yarılarda düşüş vardı.
Yani şimdi Erol Hoca'nın bence de Malatya ve Alanya kariyerleri iyiydi. Yani Fenerbahçe'de belki olmadı ama
Tabii ben zaten Erol Hoca Yeni Malatya'da, Alanya'da başarısız olur demiyorum ki.
ya tabii ki o yeterli demiyorsun, onu anlıyorum.
Ha, o oralar için çok iyi hoca olabilir yani ama Fenerbahçe için.
Evet evet.
Peki tamam, Beşiktaş'a, Beşiktaş ve Alanya'nın hocasıyla, şu anki hocası Çağdaş Atan'la birlikte Alanya'ya bakalım.
Evet. Ee, ya Beşiktaş çok iyi gelmişti buraya kadar. Ee, Başakşehir'i yendiler, Fenerbahçe'yi yendiler.
Hı hı.
Bir rüzgar arkasına almışlardı. Ee, Alanya bir e, fren yaptırdı onlara. Burada e, benim dikkatimi çeken şu oldu. Beşiktaş Gençler Birliği milli maç arasından önce Gençler Birliği'ne yenildiğinde Souza, e, Dorukhan Atiba orta sahasıyla oynamıştı ve çok kısır bir futbol vardı sahada.
Evet.
Daha sonra Denizli maçında da orta sahayla oynadılar. Kazandılar ama Denizli maçından sonra bir daha orta sahayı hiç görmedik.
Ve maçı veriyorlardı az daha.
Aynen ve orta sahayı hiç görmedik. E, hoca şimdi yeniden e, bu orta sahaya döndü ve e, gene isteneni alamadı. Mensah'ın dışarıda kalması bence düşündürücü. Yani bu biraz tutucu bir orta saha. Yani ilk önce biz oyunu tutalım. Ondan sonra işte gol atabiliyorsak atarız orta sahası. E, o açıdan mesela düşündürücü bir karardı bence. E, çok da olumlu bir sonuç vermedi. Bu açıdan yani Sergen Hoca bir daha önümüzdeki haftalarda Souza, Dorukhan Atiba orta sahasını tercih eder mi bilmiyorum. Bununla birlikte Larin devre arasında oyundan çıktı. Gene Beşiktaş'ın Gençler Birliği maçından sonra yaşadığı o çıkışta, yükselişte Larin'in rolü çok büyüktü. Sürekli bir skor katkısı veriyordu soldan gelip. O hani ikinci skorer problemini çözmüştü. Aboubakar'ı da rahatlatmıştı. Ee, devre arasında Aboubakar oyundan, ay, düzeltiyorum, Larin oyundan aldı. N'Koudou'yu soktu oyuna. Şimdi Beşiktaş uzun vadede bu yarışın içinde olacaksa Aboubakar'ın yanına ikinci bir skorer koyması gerekiyor ki Aboubakar'ın da sağlık durumu yani ligin tamamını çıkartmasına yetecek mi yetmeyecek mi o da belli değil yani. Çünkü yani sağlık problemleri, Porto'dan ayrılmasına neden olan sıkıntılar zaten malum. Ee, şimdi hadi Aboubakar'ın sağlıklı kaldığını varsayıyorum bütün sezon boyunca. Gene yetmez. Çünkü Aboubakar kariyeri boyunca hiçbir zaman öyle hani otuz otuz beş gol seviyesinde olan bir oyuncu olmadı. Aboubakar'ın atacağı bellidir sana. Maksimum yirmi gol atar.
Hadi bu sezon zaten sezonun boyu uzun. Hadi atsın atsın yirmi bir yirmi iki tane atar. Şimdi bunun yanında ikinci bir skorer mutlaka koyman gerekiyor. Şimdi Mensah çok skorer bir oyuncu değil. Ghezzal çok skorer bir oyuncu değil. Ee, bakıyorsun sen zaten Ljajic'i denklemin dışına bırakmışsın. N'Koudou çok skorer bir oyuncu değil. Burada Beşiktaş'ın ikinci skorer olma potansiyeli en yüksek oyuncu Larin. Ve bunu da e, çok iyi yaptı Gençler Birliği maçından sonra sol kanattaki yeni rolünde. Ama e, Sergen Hoca dün onu e, oyundan aldı devre arasında. Ben hani belki maç özelinde düşünmüş olabilir ama uzun vadede eğer e, işte ben N'Koudou'yu alır Larin'in yerine koyarım gibi bir planı varsa bunun Beşiktaş'ı başarıya götüreceğini düşünmüyorum. Çünkü bence Beşiktaş'ın bu oyununda e, en önemli X faktör olacak oyunculardan birisi Larin. E, dolayısıyla e, Beşiktaş'ın hani burada yaptığı tercih hatalarını önümüzdeki hafta yapıp yapmayacağını merak ediyorum.
Sence de tercih hatası mı?
Yani şimdi orada verdiği veri çok önemli. Souza, Atiba ve Dorukhan üçlüsü altı numara diye tabir ettiğimiz yerin oyuncuları tamamen. Oraya bir Mensah'ı mutlaka sıkıştırması gerekiyor. Yaratıcılık istiyorsa hoca. Ee, onun dışında zaten Ljajic ben de artık normal çok beğendiğim futbolcu ama hoca tahminen gözden çıkardı artık. O yüzden orada Mensah şart.
Hı hı.
İkinci olarak da bence de N'Koudou değişikliğinde Larin değil de belki orada Ghezzal çıkabilirdi. Ghezzal çok yetenekli bir oyuncu ama hani bir skor gereken bir yerde Larin'i de çıkarmak ne kadar doğruydu. Larin'i çıkarıp da sen orayı Ghezzal N'Koudou yapınca tek seçenek Aboubakar kalıyor çünkü. Bu skor bulması muhtemel. Ben burada Alanya'ya biraz değinmek istiyorum.
Hı hı.
Neden Beşiktaş'ı Uğur çok iyi özetledi. Alanya gerçekten çok pozitif, daha doğrusu çok basit bir futbol oynuyor aslında. Kazandığı toplarla çok hızlı çıkıyor.
Hı hı.
Ve e, Alanya'nın iki haftadır o düşüş yaşamasındaki ana sebep bence kesinlikle Efecan'ın olmamasıydı. Efecan çünkü bu takımın yüzde kırkı. Efecan olmayınca sıkıntı yaşamışlardı. Hatta e, dünkü karşılaşmalarda Beşiktaş'ın çok baskı kurduğu anlar vardı. Hele ki Alanya on kişi kalınca işte oralarda Efecan'ı çok arıyor takım. Çünkü Efecan takım hücuma çıktığı zaman oraları çok rahatlatabilen bir oyuncu. Onun sorunu yaşadılar ama yani Alanya söylediğim gibi basit oynayan, net oynayan ve en önemlisi sanırım bunu ilk program burada konuşmuştuk. Belli bir oyun sistemi olan bir takım. O yüzden de ben Alanya'nın kazanmasını, Beşiktaş'ın takılması çok büyük bir sürpriz olarak görmüyorum.
Hı hı.
Ligin sonuçta lideri.
Zaten lideri, evet.
O yüzden çok da büyük bir sürpriz görmedim. Hatta açık konuşayım, Beşiktaş kazansa daha bir tık daha fazla şaşırırdım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu sadece şey değil yani. Ee, dediğim gibi karşında çok iyi bir kadro ne olursa olsun. Ve çok iyi bir sistem takımı var. Çağdaş Hoca da zaten belli bir rayını oturtmuş işi. Yani bugün bir de Efecan da yoktu. Babacar, Davidson, e, Barreiro üçlüsü arkasında Salih olmamasına rağmen normal Salih Siopis oynuyor. Dün Berkan oynadı. E geride Kolker, Zave-, Zavellas, <clears throat> sağ bekinde senin Juan Fran. Ya bu kadro şey bir kadro yani. Hani öyle <clears throat> aa, sürpriz sonuç ya demezsin. Bu kadro oynar. O yüzden de onlar da gerekeni yaptı ve iyi bir galibiyetti.
Hı hı.
Şimdi bir de e, Çağdaş Atan, Alanyaspor e, Teknik Direktörü Çağdaş Atan e, konusu var. Biliyorsunuz hani basın toplantısında evet basın toplantısında soru gelmiyor ve Çağdaş Atan hani şaşırıyor, soru yok mu diye.
Evet. Damgasını vuran haftaya. Hı hı.
Sonra giderken de hatta bir şeyler söylüyor kendi kendine.
Bu basınla sıkıntı gibisinden bir minvalinde bir şeyler.
Yani biraz evet. Evet evet yani biraz e, herkesin de zaten sosyal medyada gördüğü bir şeydir. E, biraz sorunlar oldu orada. Sonra zaten e, sosyal medya üzerinden işte muhabir arkadaşlarımız açıklamalar yaptılar.
Hı hı.
Şimdi ben de konuştum e, birkaç arkadaşımla. E, şöyle diyorlar. Şimdi e, şu an biliyorsunuz koronavirüsten dolayı basın toplantılarına sadece e, ajans muhabirleri girebiliyor. Ve maç Alanya'da olduğu için de ajans muhabirlerin muhabirleri zaten oranın yerel muhabirleri. Şimdi Alanya'daki ya da başka bölgesel yerdeki yerel muhabirler de, ben hatta bunu e, şey Bozan Memiş'le konuştum.
Hı hı.
E, o da ajans muhabiri burada. E, diyor ki zaten oradaki yerel muhabirler e, sporda uzman kişiler değil. Yani yangın haberine de giden adam işte geliyor maça, maçtaki şeyi de aktarmak için işte orada e, basın toplantısında ne yapıyor işte hoca bir şey diyorsa onu yazıyor orada bir yandan vesaire. Zaten aslında normalde e, hani siz de görebilseniz biz hani Mixon'da ben de çalıştım işte bir süre.
Evet, evet.
Hani orada muhabirlerin, e, ajans muhabirlerinin nasıl çalıştığını görseniz aslında hani her şeyi hep yetiştirmeye çalışan taraf ajans muhabirleridir.
Hı hı.
Soru soranlar e, daha çok diğer taraflar, diğer muhabirler oluyor. Ama tabii e, bunun şununla da alakası var. Dediğim gibi hani Boğazan'la da konuştum. E, zaten sporda uzman kişiler değil bu insanlar. Sonrasında bir de yerel basından biriyle konuştum. Ercan Yıldırım. E, o da Alanya Postası gazetesinde bir de Futbol Arena'yla çalışıyor. O da şey dedi bana. E, zaten dedi e, sadece DEHA ve Anadolu Ajansı e, katıldı. İHA da e, yoktu dedi sanıyorum.
Hı hı.
Yani iki tane ajans sadece katılmış içeri. Bir tane ajans yoktu dedi. Yanlış olmasın hangisi oldu. E, spor konusunda zaten uzman değiller dedi. Yerel basında alınmıyor. Yani biz de alınmıyoruz dedi. Ve de dedi ben kağıtla soru sormayı tercih etmiyorum dedi. Sergen Hoca'ya yöneltilen sorular da zaten kağıtla gelen sorular bu arada. Yani kağıtla yetmiş beşinci dakikasında maçın kağıtla alıyorlar soruları. E, oradan işte seçip şey oradaki soruları verip e, soruyorlar, okuyorlar içeride.
Evet.
E, ama hani Çağdaş Hoca'ya da kimse kağıtla soru sormayı tercih etmemiş. Zaten Sergen Hoca'ya gidenler de sanıyorum var konusuyla alakalı e, sorulardı. Ya bu sebeple bir de ayrıca şunu da belirtti. Yani bu gerçekten iki tarafın da belirttiği bir şey. Yani Çağdaş Hoca da işte e, hani sezonun başından beri bir kere antrenman açtı. Hani e, normalde diyor biz imzalarına gittik, işte sözleşme imzalamasına gittik ama işte bir kere basına e, şey basına antrenmanı açtı dedi mesela. Aynı şekilde Bozan'da konuştuğumuzda hani bir sürü e, kişinin röportaj taleplerinde Reddediyormuş e, denildiğine göre Çağdaş Hoca. Yani basına çok da böyle ilişkisi yokmuş. Bu arada şöyle bir şey var. E, bunu da zaten gazeteciler hep bilir yani. E, birinin size malzeme vermesi gerekir ki siz haber yapasınız. Yani her gün o gazeteciler e, hani böyle bazen şey yapıyorlar ya, gazetecilere tepki gösteriyorlar ya işte hani niye böyle siz tepki veriyorsunuz gibi ama yani düşünsene sen e, bir malzeme sana verilecek ki sen haber yapasın, haber yazasın değil mi? Yani bir malzeme olması lazım ortada.
Evet.
Hiçbir malzeme verilmediğinde bu gazeteci ne yazacak mesela? Orada aslında o da zor duruma düşüyor. E, bundan dolayı orada hani belki de bu şekilde tepkisini gösteriyordur. Bilmiyorum bu arada tepki olup olmadığını da bilmiyorum ama e, durum bu.
Hı hı.
Yani konuştuğum kadarıyla e, böyle bir durum var ortada.
Ee, şöyle zaten ikiniz de bu konuda benden deneyimlisiniz. Ben e, basın toplantılarına yani nerede girdiğimi hatırlamıyorum. Kamp varken veya Şampiyonlar Ligi maç önü basın toplantılarına yer alma fırsatım oldu.
Hı hı.
Hani maç sonuna henüz girme fırsatım olmadı. Genelde böyle maç önü basın toplantıları oluyor ya Şampiyonlar Ligi'nde ve kampta böyle bir fırsata eriştim. Benim burada anlatmak istediğim şu, biraz şimdi farklı bir gör- yerden açıkçası konuya değineceğim. Sonra da lafı biraz daha deneyimli olduğunuz için size bırakacağım bu konuda.
Yok estağfurullah.
Şimdi burada bir yanlış var. Bir defa bunu hepimizin kabul etmesi lazım.
Nedir yanlış?
Yanlış şu, lider takımın hocasının soru almaması. Bu yanlışın tarafları var. Bir, Çağdaş Atan'ın kendisi. İki, oradaki muhabirler, sebepleri tabii ki var. Hani bahaneleri, mantıklı da bir bahaneleri var. Üç, o zaman onlara bu bahaneyi verdiren ajans sahipleri. Şimdi Süper Lig gibi bir organizasyonda ben Süper Lig'in lideri Alanya. Mesela ben şeye katılmıyorum bu konuda sana. Yani malzeme, yani malzeme için hakemdir, vardır kavga. Yani bence Alanya'nın Beşiktaş'ı kitleyip oyun sistemi çok güzel bir malzeme. Eğer sorabiliyorlarsa soruyu. Ama bu malzeme
Hayır hayır ben onu şunun için dedim. Hani normalde e, mesela yani nasıl anlatayım? Normalde mesela bir antrenmanın açılması basın için iyi bir şeydir.
hı hı.
Neden? Çünkü oradan haber çıkarır basın.
Zaten kesinlikle ilişkileri kötü belli.
Ondan bahsediyorum.
Ha, protesto etme manasında diyor olabilirsin.
Tabii tabii ondan yok şeyden bahsetmiyorum yani.
Anladım. Hı hı.
O günkü maç evet yok ondan bahsetmiyorum.
Maç özelinde demiyorsun. Tamam tamam anladım. Düzeltiyorum o zaman. Yani genelde yani yardımcılar olma, yardımcı olmamasından bahsediyorsun Çağdaş Atan'ın gazetecilere.
Hı hı, evet.
Buna
Evet ama bu, bu arada yani buna tepki olarak falan demiyorum yani asla.
hı hı. Ya bu yorum olarak belirliyorsun.
Hani o e, sadece bu bir dipnot olarak iki tarafta söyledi yani ondan bahsediyorum.
Evet evet. Şimdi ben şuna sadece değinmek istiyorum. Bunun, bu bence yani bu bir hata. Bence bunu öncelikle kabul edelim. Bu hatanın dediğim gibi kim ister ki Çağdaş Hoca hatalı, kim ister ki oraya yangına giden muhabiri yolladı, e, ajans görevlisini yolladığı için ajans sahibi hatalı. Kimse der ki orada soru sormak için muhabir hatalı. Yani şimdi bunun bir tarafı var ama insanlar önce bu ya abi lütfen Süper Lig'in lideri var, karşında hocası var. Beşiktaş'la Alanya haftanın maçı bence bu maçtı.
Hı hı.
Kazanan teknik direktörü soru yok. Bence bu bir hata ama benim canımı sıkan olay şu oldu. Ee, birçoğunda zaten hani bir şekilde bir buçuk yıldır hani koşturuyorum işte Burhan Terzi ile biz bu işe başladık. Yanında böyle koştura koştura birçok insanla tanışma imkanı oldu. Hepsi çok kıymetli insanlar, bugüne kadar tanıştıklarım için söylüyorum. Ama bence hatayı fazla sahiplendiler. Yani bir anda ben muhabirlerin bu konuda yani çok şey oldu. Şimdi orada Twitter'da yazan bir insan mesela ben şeye katılmıyorum. Yani <clears throat> İşte şey bir konuşma tarzı oluyor ya, nasıl anlatayım? Oradaki bir çocuk ya, ya diyelim ki on altı on yedi yaşında bir çocuk yazıyor. Böyle bir şey olabilir mi mesela? Sen onun da hemen oradan şey yapıp da böyle şey dememelisin ya. İşte yine bir şey bilmeden konuştu. Ya o zaman ben o cümleyi sevmiyorum.
Ama ya şöyle bak, eleştiri yapılır da, yani eleştiri yapılır da ama ben orada
Ama hakaret seviyesindeki eleştiriye sen zaten gazetecisin, cevap verme. Çoluk çocuk da o zaman.
ya tabii öyle de ama şimdi şu var ya hani
Bu konuda çok kırılganlık. Bunu yani çok sevdiğim insanlardan bile, hani onların da biraz samimiyetine inanarak söylüyorum burada, yani bir kardeşleri olarak.
ama bak bu sadece spor konusunda değil bence. Bu her konuda var.
Kesinlikle.
Yani mesela e, geçen hatta bir tane e, bir ya kimdi adını unuttum da bir doktor e, bir tweet paylaşıyor işte. Hani yine biri bizden çok, daha çok biliyor falan diye mesela virüsle alakalı, koronavirüsle alakalı bir şey paylaşmış mesela biri.
Evet, evet, evet. Aha. Gördüm, gördüm.
Ama hiç yani alakasız biri bir şey yazıyor. Yani Twitter'da herkes her şeyi çok iyi biliyor. Mesela ben hakikaten bir şey yazarken düşünüyorum yani hani bunu mesela bu hakim olduğum bir konu mu? Hani şöyle olur mu böyle olur mu diye ama yani o Twitter'da da herkes her şeyi biliyor ya.
Tamam, buna ya biliyorum, yüzde yüz katılıyorum.
Hepimiz uzmanız yani.
Yani hepimiz ya burada senin benim bile şu yaptığımız programa bile atıyorum. Bilmeden yorum yapan birkaç insan hani olabilir yani. Geçen hafta bile bizim mesela yorumumuzda benim hiç katılmayacağım şekilde birisi yorum yapmış mesela. Hani orada bizim tartıştığımız konuyla ilgili.
Hı hı.
Normalde ne alaka dersin ama yani ben şuna değinmek istiyorum. Şimdi atıyorum. Hadi ben bir nebze biliyorum. Şimdi kamera arkasında Kaan var. Şimdi Kaan olayın detaylarını bilmiyor. Kaan sadece gördüğü şey var ve Kaan bunu deli gibi araştırmak zorunda değil. Kaan senin gibi Bozan abiye de ulaşamayabilir. Veya farklı bir gazeteciye de ulaşabilir ki Kaan normal bir insan. Kaan televizyondan gördüğü üzerinde kendi sosyal medya hesabında hakaret etmeden bir yorum yapabilir. Diyebilir yani Çağdaş Hoca'ya nasıl soru gelmez? Bunun sonra sebebi öğrenilir, açıklanılır ve konu...
Bak evet doğru. Doğru bence de. Ama ahkam kesmek ayrı bir şey oluyor bence.
Ka- evet ya, ahkam
O üslup meselesi işte. Eleştirmekle ah- ahkam kesmek çok ayrı şeyler bence ya.
kesinlikle katılıyorum. Dediğim gibi bence bunu yapan zaten çoluk çocuk olarak görüyorum. Yani hiçbir yol yordan <laughs> bana gelecek gibi ama hiç yol yordan bilen bir insanın yapacağı bir şey değil ama kim ahkam kesiyor, kim kesmiyor bilmeden de yani direkt ahkam veya mesela kağıttan soru olayı.
<laughs> Uğur bekliyor orada saldırmayı bekliyor.
Şimdi kağıttan soru olayı şöyle. Diyorlar ya futbol, e, artık sistem değişti, tercih etmiyoruz. Ya Allah aşkına sadece kağıttan soruyla mı futbol sistemi değişti? Ya biz maça gidemiyoruz ya. O zaman ne yapalım, futbolu komple kapatalım mı? Yani zaten sistem değişti ama yani oradaki kişilerin, bunu ajans için demiyorum orada, genele yorduğunuz için söylüyorum. Sonuçta izleyenlerine, okuyanlarına da bir haber şey yapması gerekmez. Mesela ben isterim ki en yakınım olduğu için rahatça, ya ben öyle düşünüyorum.
Yani yazsalardı diyorsun sen.
Mümkün olduğunca en azından.
Verselerdi soru diyorsun.
Ben şimdi en yakınım olduğu için laf gelecekse de ondan gelsin.
Hı hı.
Burhan Can Terzi üzerinden bir örnek yapayım.
Hı hı.
Geçen hafta hatırladığım kadarıyla kendisi Fatih Terim'e soru yöneltti. Sağ, e, şeydeki maçta.
Ben izlemedim şey basın toplantısı yalan olmasın.
Ya Hatay maçında yalan olmasın ben soru yöneltti diye hatırlıyorum.
Hı hı.
E, şimdi niye soru yöneltiyor Burhan Can Terzi? Çünkü Ajans Spor'da çalışıyor ve kurumu adına bir soru yöneltip izleyicilerine onu belirtiyor. Yani sen ne olursa olsun orada senin okuyanlarına, seni tanıyanlara bir hizmet veriyorsun. Yani bir yardımcı oluyorsun. O, hani gelen soruyu soruyorsun.
Öyle de peki şey tamam doğru da mesela soru sormak için soru sorulmalı mı sence mesela?
Yo, soru bulamıyorsan sorma.
Ha evet bence.
Ama kağıttanı tercih etmiyorum.
Yani o bir bakış açısı, evet.
Soru bulursun. Bak şöyle düşün. Soru sormak için hiçbir zaman soru sorma. Bu kağıtla alakası yok. Durum, durumlar düzelir, maça gideriz. Benim soracak sorum yoksa yine soru sormam. Ama soracak sorum varsa yok ya kağıt olduğu için sormuyorum.
Hı hı.
Yani sen sonuçta sadece kendinden sorumlu değilsin.
Demek yanlış diyorsun. Anladım.
Sen, senin okurların da var, şeyin de var.
Hı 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 hı.
Bunu da yani buradaki birçok gazeteci abimizin de hani samimiyetine inanarak söylemek istiyorum.
Hı hı.
İşin iç perdesini tabii ki siz daha iyi bilirsiniz yani.
Uğur, sen ne düşünüyorsun bu konuda, ne dersin?
Ya ben bu konuda kimsenin yüzde yüz haklı veya yüzde yüz haksız olmadığını düşünüyorum. Ya Twitter'da hakem kesen vatandaş da bence yüzde yüz haksız değil. Çağdaş Atan da haksız değil. Yani muhabirler de bir nebze, onlar bir nebze haksız değil. Ee, şuradan başlayayım. Bir kere orada kimsenin, konunun iç yüzünü bilen kimsenin oradaki iki tane yerel e, muhabire salladığını, onlar üzerinden spor basını eleştirisi yaptığını düşünmüyorum ben. E, konunun muhatabı zaten onlar değil. Birinci, ilk, ilk başta bunu söyleyeyim. Oradaki adam zaten orada e, minimum maaş, maksimum e, eforla çalışan insanlar.
Kesinlikle. Hı hı. Hizmet.
Ve hani e, onlara yüklenilmeyi yüklenilmesini çok doğru bulmuyorum ama orada genel eleştiri şu, e, <clears throat> spor basınına yönelik eleştirilerden bahsediyorum. Yani normal vatandaşların yaptığı eleştirilerden bahsediyorum. E, hani ligin lideri orada oyununu anlatmak istiyor ve siz buna fırsat vermiyorsunuz. Yani kendisini anlatmasına yönelik sorular sormuyorsunuz ve hani bu konu özelinde spor basınının kalitesi, muhabirlerin hani birazcık oyuna bakış açısı, kalitesi sorgulanıyor. Bu bence de sorgulanması gereken bir şey. Şimdi kimse Alanya'nın e, mesela Galatasaray maçında nasıl bir Alanya vardı? Topa sahip olan, geriden pasla çıkan, kalecisini bile kalenin içinde neredeyse pas yaptıran e, çok farklı bir Alanya vardı. Beşiktaş maçında daha farklı bir Alanya vardı. Şimdi iki farklı Alanya vardı ve bu iki farklı kimlikle de Alanya zirvede. Şimdi bu geçişleri, bu dönüşümleri kimse sormadı Çağdaş Hoca'ya. Çağdaş Hoca muhtemelen bunları açıklamak istiyordu. Bunları anlatmak, kendini ifade etmek istiyordu. Bunu anlatamadığı için sinirlendi. İnsanların da beklentisi buydu. Bunlar niye hocaya sorulmadı deniyor. Şimdi sen bunları sormazsan, e, sen neyi soruyorsun abi basın toplantısında? Riye Kering'e kızınız restoranda mı çalışıyor diye soruyorsun. Ya bu şimdi absürt bir şey yani. Sen soru hakkını gider Riye, Riye Kering'e kızınız restoranda mı çalışıyor mu diye sorarsan, e, gelip burada Alanya'nın hocası, liderin hocasına oyununu anlatma fırsatı vermezsen insanlar senin kaliteni tabii ki sorgular. Bu da çok doğal yani. Ondan sonra da çıkıp Twitter'da hakem kesemezsin. Ah biz işte şeyde soru sormadık.
Ama, ama şu an daha farklı bir, e, durum var ortada.
Yok yok.
Yani şey olarak diyorum, yani fa- daha farklı bir dönemi yaşıyoruz aslında.
Sadece sana tekrar sözü vermeden bir hatırlatma,
Pandemi açısından bunu demek istiyorsun.
Aha, evet evet, pandemi
bir
Ama bir saniye
açısından.
hatırlatma, ha, sen söyle.
şunu söyleyeyim. Orada kağıttan soru sorma muhabbeti var sanırım.
Evet.
Mesela bir tane muhabir gördüm, demiş ki yetmiş beşinci dakikada maçı kimin kazanacağı belli değil. Ben neyi soracağım? Ya sen skor üstünden yorum yapmak mecburiyetinde misin? Skor üstünden yorumlama, oyunu yorumla. Ya yetmiş ya doksanıncı dakikada kaleci Maraf ayağının altından kaçırdı. Maç iki iki bitti. E, iki bir iken söyleyeceğin yorumlar niye son dakika değişiyor ki?
Ama orada, orada mesela belki merak ettiği bir şey yok.
Nasıl yani?
Merak ettiği bir şey yoksa sormasın bu arada. Ona katılıyorum.
Yani hani mesela diyor ya hani yetmiş beşinci dakikada şunu niye sormadın diye.
Hı hı.
Belki oradan haber çıkarabileceği bir şey
Yok.
Hiç kimsenin mi yok?
görmüyor.
İlgisi işte bütün basının yok.
Bu arada e, şunu da e, duydum yani zaten Alanya'ya maça giden İstanbul'dan da dört kişi mi beş
Sorun orada. Hı hı.
Ya olabilir.
kişi mi öyle bir şey varmış. Yani az kişi, az sayıda kişi varmış zaten.
Ama biz peki bir şey diyeceğim. Sergen Hoca da saldı bu soruları.
İşte ona da VAR'la
Ya var,
Bunu bilmediğim için soruyorum.
alakalı soracakmış.
niye var sor mesela niye
Yazılı, yazılı,
İşte.
niye var
yazılı.
E niye var?
soruldu mesela? Ne gerek vardı?
Aynen öyle. O zaman yetmiş beşten sonra da değişebilirdi.
Var oyunun ne kadar parçası ki?
İşte tartış, tartışılan...
Ya var oyunun ne kadar parçası? E, tartışılan konu de, ya yok hayır, demek istediğim şey zaten şu.
Zaten hoca da bu arada VAR'la ilgili çok fazla açıklama yaptı.
Hani senin zaten, diyelim ki sınırlı soru hakkın var. Diyelim ki sınırlı şartlarda soru hakkın var. Yani kağıttan soruyorsun ve hani bir soru hakkın var.
Hı hı.
Atıyorum, bilmiyorum içeriğini kaç soru hakkın olduğunu.
Hı hı.
Ya o soruyu Sergen Yalçın'a VAR'ı sorarak mı geçirirsin? Yoksa lider takımın hocasına kendi oyununu ifade etmesi için ona yönelik bir soru sorarak mı geçirirsin? Yani oyuna yönelik bir soru olarak mı geçirirsin? İnsanların eleştirdiği nokta bu. Türkiye'de spor basını oyuna yönelik sorular sormuyor hocalar. Ha, hocalar bunu ne kadar istiyor o da ayrı konu. Bunun yanında şunu da söyleyeceğim.
Hı hı.
Şimdi sürekli kaos yönelik işte var. İşte o başkan bu açıklama yaptı. O hakem sizin maçınıza atandı. İşte şurada da şu hakem gelmişti. O hakem orada kırmızı verdi. Burada kırmızı. Sürekli bir kaos arayışı var Türkiye'de. Bu muhabirlerden başlıyor. Muhabirler ne?
İyi de kitle böyle değil mi? Yani kitle zaten
Muhabirlerden de
Ama ama sen
bunu
patronları belki bunu istiyor.
kitle ama sen kitleye bunu veriyorsun zaten.
beklemiyor mu?
E, ama sen bunu veriyorsun zaten.
Peki ki, peki mesela her ma- yani mesela maçtan sonra en çok neler eleştiriliyor mesela Twitter'da? Ya izleyenler olarak mesela neyi
Tamam, hakem kararları, hakem
Hakem var.
eleştiriyorlar?
kararları eleştiriliyor ama birazcık da sen bunu verdiğin için eleştiriliyor.
İşte e, e, onlar da onu soruyorlar ki ona vermek için.
Şöyle, burada herkes birer payda.
Ama sen bunu şey yapıyorsun zaten.
Ya evet işte. Yani hani
Yani
Sen bunu verirsen, e sen e
aslında tek bir yerde
onu
sen bunu
bunu aramamak lazım.
diyorum.
verirsen o bunu şey yapacak zaten.
Zaten başında söylediğin en doğrusu. Kimse yüzde yüz haksız veya haklı değil. Bu bir payda. Ben size en başında ne dedim konuşmanın? Buradaki, burada bir hata olduğu açık. Yani şu anda lider takım hocasına soru sorulmalı abi.
Ya ben bak ben Çağdaş Atan'ım, tamam mı? Gelmişim üç ay önce, beş ay önce çalıştığım takımda e, yanında çalıştığım hocayı yenmişim.
Hı hı.
Futbol oynadığım takımı yenmişim. Lig, ligde, zir, ligde zirveyi almışım.
Ya tabii ki kendini anlatmak istiyor.
İçim içime sığmıyor. İşte e, Beşiktaş'ı soldan çıkarttık veya işte e, o taraftan baskı yaptık, bu taraftan boşluk verdik. E, bir tarafa oynamaya zorladık. Bunları anlatmak istiyorum. İçim içime sığmıyor.
Soru olmadan da anlatabilir bu arada bunu.
Geliyorum. Ya oraya da geleceğim biraz sonra zaten. Şimdi içim içime sığmıyor. Geliyorum. E sen, benden önce toplantıya giren Sergen Yalçın'a var, var görüntülerini sormuşlar. Bana hiçbir şey sormuyorlar. E şimdi bu şevkin kırılmaz mı yani?
Hayır doğru ama yani e, haklısın bu konuda.
Bak ben sana bir anımı anlatayım.
Doğru ama sorusu ya VAR'ı sormaların amacı zaten hani
Bir an, bir, çok basit bir anımı anlatacağım mesela.
Kitlenin bunu istemesi.
kamuoyunun da evet yani hani bu böyle bir şey var.
Bak bir gün televizyon programına davet aldım, tamam mı? Gittim. Şimdi isim vermeyeceğim hangi program olduğunu.
<laughs> Yayından, yayından sonra alırım ama çok merak ettim.
Ee, yayın, yayından sonra yayından sonra söylerim. Gitti. Ama var ya nasıl çalıştım? İnanılmaz çalıştım böyle. Ee, o dönemde Galatasaray'ın böyle Falcao transferi falan gündemde ama pardon, Galatasaray'ın Falcao transferi gündemde.
Tahmin edebiliyorum.
Sadece böyle bir söylenti var. Galatasaray Falcao, Falcao ile ilgileniyor falan. Ben de girdim böyle Fransız basınından Falcao'nun maaşına, işte söylentilerine, işte Monaco'daki durumunu falan hepsini araştırdım. Biliyorum böyle Sudan Serdar gibi maaşıymış, şuymuş, buymuş.
Hı hı.
Söz verilse bana diyeceğim ki Falcao'ya çok yüksek bir maaşı var. O maaşı da Avrupa'da kimse kolay kolay vermez. Galatasaray verirse gelir diyeceğim ama bana söz gelmedi. Şimdi o kadar araştırdım, çalıştım, şunu yaptım, bunu yaptım. Kimse bana söz vermeyince öyle kaldım. Ve üzüldüm yani, anlatabiliyor muyum? Biraz Çağdaş Atan'da da onu gördüm yani.
E, kim o kadar yani, yani biraz e, buraya kurumuş boğazıma girebiliriz.
<laughs> Kendim yaşadım diye. Söyle oradan hay- aynen. Söyle oradan hayatta böyle değil mi falan arkada.
Alttan öyle şey.
Ya biraz
<laughs> Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgim diye alttan.
şimdi Çağ, Çağdaş Atan'ın durumu da o yani. Adam çalışmış gelmiş orada, dersini her şeyi çok iyi biliyor. Hiç söz vermiyorsun sen bu adama şimdi. Ya sor anlat. E,
Hayır tabii ki bak soru sorulması tabii ki daha çok daha iyi olurdu. Kesinlikle öyle de yani hani bu kadar çok bir tarafa yüklenilmesi ya da yük-, yani o bana yanlış geliyor yani hani yoksa
Evet. Ben işte şuna değinmek istiyorum. Bence burada o yüklenilmeni yani bence sevgili muhabir abilerin birazcık olayı fazla sahiplendiği gibi geldi bana.
abi ben sana şunu söyleyeyim mi bak.
Yani tek taraf o değildi. Ben mesela bu çok pardon ama ben bu olay ilk bittiği zaman hani gördüğüm zaman en başta direkt muhabirleri eleştirmedim. Mesela ben şey diye tweet attım. Ya dedim bu Türk spor basını adına çok kötü bir rezil bir şeydi. Ama benim burada kastettiğim muhabirler değil. Belki de sistemin başı. Ben belki de orada şahsen hani yani istiyorum ki ya ama
oraya gelene kadar.
Valla ben muhabirleri de
işte muhabir
<laughs>
kastediyorum abi.
yani şunu demek istiyorum. Hayır, onlara da söylüyorum ama niye yani niye onlar direkt sahipleniyor? Ben diyorum ki mesela atıyorum İhlas Haber Ajansı mı?
İyi de kim yani kim sahiplenecek?
Tam örnek vereyim.
Oradaki temsilci o ama yani tabii o sahiplenecek.
Örnek vereyim. İhlas Haber Ajansı mı? Diyelim ki ajanslardan birisi. Doğan, ay Demirören Haber Ajansı mı? Ben isterim ki Demirören Haber Ajansı o maça yangına yolladığı muhabiri değil de başka bir muhabiri yollasın.
Hı hı.
Ben burada oradaki emekçi adamı eleştirmem.
Ya anladım. Yok başka muhabir, başka muhabire gönderdi.
Bir yıl işsiz var, şey var.
Benim demek istediğim şu.
Ama işte o, o da şeyi söylüyor. O içerideki
Başka muhabire gönderdiğiyle de fark yok ki.
Yo evet, ona da katılıyorum.
maçlar, e, İstanbul'dan gidenler niye diyor.
Abi Riye Kenning'in kızı restoranda çalışıyormuş, orada çalışıyormuş.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Sana ne?
Bu arada şöyle bir şey de var. E, sonrasında ama, e, sanıyorum hem T R T'ye hem de A Spor'a, e, Uğur Aktan çıktı.
Bana ne yani?
Yani özel röportaj.
Uğrak'tan?
Ay Uğur Aktan.
Uğrak'tan keşke çıkar. İnşallah çıkar Uğrak'tan da.
A- Allah söyletti galiba.
Allah seyretti. Uğrak'tan inşallah buradan Sportel'den yollayacağız.
<laughs> Çağdaş Atan.
T R T'ye kadar yolu var yani. Çağdaş Atan çıktı.
Bu arada T R T'den de on bir günde istifa etmiştim.
Çağdaş Atan çıktı.
Onu da başka bir zamanda anlatırım.
Ha, <laughs> onda yayın sonrası çok dolu olacak ben sana diyeyim. Yayın sonrası ayrı bir kamera koyarsak. Ya bir de ben bir şey daha değinmek istiyorum ben bu konu geçtiği için.
Bir, biraz sonra.
Çağdaş Atan'ın ben bir bu haberi görünce hiç röportaj vermemiş. Tabii sanırım orada bahsedilen yerel sonra fark ettim ama e, Çağdaş Atan hiçbir açıklama yapmamış, röportajda soru almamış diye bir şey vardı ya.
Ne? Ne yerel? Ha, yerelde de var, normal genel olarak da var. Yani büyüklerden de öyle açıklamalar var yani.
Ama benim ben ilk yani dediğim gibi fikir, hani bilmediğim için bir araştırdım. İlk şeye baktım. Doğal olarak hani Alanya Galatasaray maçı sonrasına baktım Çağdaş Atan'ın bu sene. Sezgin Gelmez'den, Sezgin abiden e, soru almış. Yani mesela ilk o gün dikkatimi çekti. Bu arada dediğim gibi onu gördükten sonra tek tek bütün maçlara bakmadım.
Hayır, soru almamak değil ki o dedikleri şey. Ee, özel röportaj için diyor.
Yo özel ama bir şey diyeceğim.
Hayır, o dedikleri şey normalde basın toplantısı soru almıyor değil.
Tamam tamam.
Ee, antrenman açmıyor diyor yerel basın.
Peki bir şey diyeceğim.
Diğer tarafta diyor ki özel röportaj talebinde bulunuyoruz diyor. Hani
Sorgulamak için söylüyorum. Kanım
Abi
olmuyor, gel hani
olduğundan değil.
vermiyordur adam.
Fatih
Vermek
vermiyor diyor.
Hoca da vermiyor.
vermek zorunda değil ki. Vermek öyle bir zorunluluk.
Fatih Hoca bir kere Kutlu Akpınar'ı işte beIN Sport'a çıktı. Onun dışında vermiyor. Galatasaray muhabirleri de bu konuda açıkçası çok biliyorum yani çok sıkıntı yaşıyor.
Ama, e, işte o şey gibi bakacaksın hani hayır büyük yani, e, dört büyük kulüpse daha farklı işliyor ya hani işler daha zor oluyor falan.
Şey mi yapalım yani Fatih Hoca'yı şimdi? <laughs> Fatih Hoca bak bakayım bir soru sorma. Ya tamam ama bir şey diyeceğim. Siz ne diyoruz burada? Pandemi şartları diyoruz.
Kağıttan sonra. Çağdaş Hoca da pandemi şartları sebebiyle belki açmıyor. Şu an varsayım yapıyorum.
Abi
Ama Fenerbahçe sürekli açıyor.
Hı hı. İşte Galatasaray'da açmıyor. Bilmiyoruz ki, her kulübün kendi stratejisi.
Yani evet, o da var.
Yani bu protesto etmek ayrı bir şeydir. Varsa, işte varsa diyorum.
Ya protesto, yani protesto diye bir şey bu arada
Evet.
bak
<laughs> Şu an uyduruyoruz belki de.
bence yoktur diye tahmin ediyorum ben de.
bence Çağdaş Hoca, Çağdaş Hoca şunu yapsın abi.
Ama sadece bu da dipnot olarak hani verilen bir şey.
Evet.
Ya girsin açsın Twitter'a, biz bunu bunu oynadık, bunu bunu oynadık diye yazsın bunu.
Ben de Çağdaş Hoca olsam
Ya
Bunu yaptı
öyle
öyle şey
mesela.
yaparım.
Niye
<laughs>
olur mu?
olmasın?
Ya ben yok ya, bence olmaz.
Ya bence...
Bu arada e, özür diliyorum. Şimdi hemen bir toparlayalım diye şunu, şunu sormak istiyorum.
Hı hı.
E, beni ban, yani benim dikkatimi çeken şey şu oldu o konuda. Hani soru sorulmaması ya da soru sorulması şu bu değil.
Evet.
Ama e, ben mesela ya Çağdaş Hoca'nın bozulduğunu o kadar çok görmek istemezdim. Neden?
Evet, o da biraz fazla şey yaptı <laughs> sanki.
Çünkü benim e, sonuçta hani bir e, lider, liderin teknik direktörü hani nasıl yani?
Ne olarak? Futbolcu olarak mı görmek istemezdin? Ne, ne olarak görmek istemezdin yani?
Yok, hayır, bir Kevser İme Şahin olarak istemezmiş.
Hayır diyorum ki lider, lider takımın ben, ben yok hayır.
Ya, ya hayır be.
Ben bir şahıs olarak, bir insan olarak, <laughs> bir birey olarak.
Hayır ya yok demek istediğim yani taraftar olarak mı, muhabir olarak mı?
Yok hayır hayır. Normal bir insan, bir taraftar da diyebiliriz.
He, anladım.
Başka bir şey.
Sigortalı çalışan olarak <laughs> yani bir işçi olarak istemezdim yani.
<laughs> Bir işçi olarak. Hayır. Ya normal, normal bir birey olarak istemezdim yani. Neden? Çünkü hani şimdi e, bir lider bir takımın teknik direktörü var orada. Hani biraz böyle e, bence orada oynaması gerekir yani. Hani böyle trip atarak gitmek, hani siz de bana soru sor.
Evet, ona, ona da katılıyorum ya.
Hani şov
Şov mu diyorsun?
Ya şov değil de sonraki o yakarışında ben de
değil, hayır. Sadece duygus, hani o
Anladım.
yakıştırmadım.
duygusallığı, o hani iç, yani hani iç, canını yakan şeyi diyeyim.
Anladım.
Evet evet.
E, kendi kendine bence tartışması ya da çözmesi ya da işte yanındakilere söylemesi lazım. Yani kameranın önünde bu imaj olmaması lazım bence.
Bence de.
Ya ben öyle görüyorum sadece. Hani orada güçtür ya o teknik direktör.
Ama onu yapmasa bu kadar duyulur muydu onu da bilmiyorum.
Güçtür ya.
Belki de bilerek yapmıştır. Kendini ön plana
Ya tabii o
İşte belki de.
çıkartmak için.
olabilir belki ama ben mesela e, güç güçlü
Bana da biraz farklı geldi.
Şöyle söyleyeyim mesela, çok farklı bir yerden bakayım.
şey görmek isterim.
Muhtemelen de böyle değildir ama belki de olabilir yani. Çağdaş Atan o çıkışı yapmasaydı bugün herkes Alanya şampiyon olur mu diye konuşacaktı. Alanya'nın üstünde belki futbolcunun üstünde bir şampiyonluk baskısı oluşacaktı. Bugün herkes Çağdaş Atan'ı konuşuyor mesela. Belki de takımını o baskıdan korudu.
Ya Uğur, inanıyor musun buna? Yani bilmiyorum hani ne bileyim ben hiç yani e, taraftar baskısı Anadolu takımlarında olmaz ya genelde hani.
Hiç belli olmaz bu işler. Taraftar baskısı olmaz da şampiyonluk baskısı futbolcunun üstünde olabilir.
Ya basın, medya gibi biraz daha düşünüyorsun.
Yani o anlamda diyorum, tamam.
Ya sonuç olarak bence herkesin başlı başına belli bir hataların oldu.
Futbolcunun üstünde olabilir.
Yani sonuç olarak bu adama burada soru sorulması gerekiyor.
Ya ben son olarak şunu söyleyeyim.
Bu kimin hatası bilmem.
İnsanların tepkisi şu abi. Sen lider takıma oyununu sormaz gidip Rieker'ink'e kızın restoranda mı çalışıyor diye sorarsan insanlar buna tepki gösterir. Az bile tepki gösterdiler. Keşke daha fazla tepki gösterselerdi.
Onu kimse hatırlamıyor Uğur. Ben, ben mesela hiç hatırlamıyorum.
Yok, ben hatırlıyorum da Sezgin abim sormuş.
Ben, ben, ben hatırlamıyorum. Abi sana ne?
Şey yapmak istemiyorum o yüzden çok fazla.
Rieker'ink'in kızından sana ne? Bana ne ya? Allah aşkına Rieker'ink'in kızından bize ne ya?
Kim sormuştu acaba? Beyaz T V'den gelmişti soru. Muhabir şu an tam hatırlamıyorum.
Kızınız restoranda çalışıyormuş, doğru mu?
Bilmiyorum evet.
Ya bize ne ya?
Ama muhabbet dört sene oldu sanki, biraz geç kalmadık mı bu yakarış içinde?
Uğur.
<laughs> dört sene.
Abi.